Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle arkadaşlar yanında Mert var arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız?
Kafalar.
Kutu kafalar. Bakın arkadaşlar, şu mal mal hareketler yapan benim.
Neden benim? Öldürdüm. Arda çabuk gel. Eee. Aga gel bak. Dur bir. Zombileri buraya çek.
Gel lan.
Çık. Kaç oradan. Çekil oradan. Dur. İsabet ettiremem ama. Gördün. Zombilere yaklaştırıp zombileri götürüp. Bana sıkma. Ne kazandım? Bir şey kazanamadık lan. Ee, intihar ederim lan.
Şimdi üstten
Ah, kutuları topla. Kutuların içinden bir şey çıkıyor herhalde.
patlattım ben.
Ha, bu elde bir şey çıkmıyor mu bu elde ya?
Abi sen vurdun.
Koş. Sen mi vurdun? Zombi vurdu zannettim. Şeytan da gelebiliyor ha.
Şeytan gelirse yalnız bittik.
Oğlum zor öldürüyor. Benim abim hemen öldürüyor ya. Bak çık. Arda buraya topla hepsini gel.
Gel lan.
Bak tekini patlatıp teki öldü. Çık çık. Bunlar benim, ikisi senin. Oğlum şey.
Öldü.
Kim öldü? Ölünce gene canlarını sen ölme yeter ki. Aa, aga şeyi büyütmemiz lazım bak. Çarpı bir yazıyor ya.
Ha.
Onu yükseltmemiz lazım.
Neden?
İşte sen yükselt. Yükselt. Tak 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 tak. Combo aga, komboyu yükseltsin. Evet arkadaşlar, hiçbirimiz ölmedik şu ana kadar.
Lan.
Ha, Uzi kazandım. İyi bak. Tarı yok bak.
Anam.
Şeytan bende, çık çık. Uzi var bende.
Lan
Lan gel yanıma, gel gel, öleceğim gel.
sen gel.
Gel buraya, öldüm bak.
Uzun gidiyor mu ölsen?
Bak ben gene doğru. Aa iki. Oha. Ha sen mi topluyorsun lan, ben de toplayacağım onlardan. Dur yanıma gel bak, uzaklaşıyorsun öyle.
O öldürdüm. İçinden ne çıktı? Uzi.
Kanka yanıma gel sen benim. O kutuların hepsinden Uzi falan çıkıyor, bomba falan. Kendimize barınak yapacağız. Bak bayağı bir levellere gelince gelişiyor böyle silahlar falan. Haberin olsun. Dur gel topla. İkisi benim, ikisi senin.
Tamam, ben bir tane yetti zaten bana, yüz mermi. Hepsini öyle toplama boş boş.
Aynen lan. Niye topla?
Mermiye ihtiyacımız var çünkü.
Gel. Combo azalıyor lan, zombiler nerede? Aşağı gel benimle. Aha. Ay şeytan var.
Anam.
Kanka ölüyor mu? Ha, ölmedi.
Kanka mermi kime gelirse rastgele sıkıyorum vallahi, sana gelirse ayıp.
<laughs> Aynen.
O K çıktı. K ne? Bir dakika, K ne?
Anahtar. Anam. Aa, öldürdüm.
Oha, pompalı çıktı bana.
Dur, ne çıktı?
Çık çık pompalı.
Uzi.
Pompalı da çıkıyor. Pompalı gelmedi mi sana?
Hayır.
Bana geldi. Saat.
Ama bence taramalı daha iyi.
Oo, Uzi geldi gene bana. <laughs>
Şimdi Q.
Oo, şart mı geldi? O salak tek atıyorum bak. Görüyor musun? Bu daha sana gelmedi mi? Uzi'nin gücü arttı, haberin olsun. Artıyor böyle level geçtikçe.
Mermi almam lazım.
Bak saat sana da gelmiş. Şu an kullandığın o. Bak.
Aynen.
Çık çık.
Ben bu Uzi kullanacağım.
O siktir kendini patlat.
Siz benim arkadaşıma mı karışıyorsunuz ha? Ben de boş boş sıkıyorum.
Kim kime karışıyor oğlum? Allah, şeytan geldi.
Bana mermi lazım bana.
Kanka şey, ay şeytan geldi. Şeytan diyecektim he. Eyvah ölüyorum.
Şetkun.
Aga ben kaçıyorum, can dolduruyorum. Sen öldür. Uzaktan sıkıyorum, şeytanı sen al. Zombiler bende, şeytan sende. Aha, aha bak bunlardan koyabiliyorum bana, bunlardan da geldi. Asiktir. Silah verin bana.
Dur.
Bak şimdi nasıl öyle zombiler. Gördün.
Of. Ne çıktı?
Onlardan, onlardan, onlardan diziyoruz öyle, tamam mı kanka?
Shotgun. Shotgun'ın gücü mü yükseldi?
Bak bana bak bir. Bana bak bir. Şu baret teyzem var ya. Bak bu bombadan oluyor. Kapıların oraya bir koyacağız gelen yere. Bir patlatacağız, ölecek.
Hı hı.
Toplarsa sen bana söyle. Şatgun Uzi. Bende Uzi var. Oğlum çabuk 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 çabuk. Uzi. Sık, benim uzun bitti. Uzun bitti son oldu.
Ben u
Kanka. Ay teyze.
ve boş boş toplama. Dur. Ben buradan gelenleri
Baret sıkacağım.
o
Aa! Beni niye öldürdün?
Uzi.
Dur dur ben yanında doğacağım şimdi seni. Sen sık bana sıkma.
Sen
Gel ben de ben şuradan bir şeyler alacağım. Gel.
Aa şeytan.
Tamam ben de orada. Ora, orası bende. Ama orada biraz bana yaklaş. Dur yanına geliyor. Az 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 az. İkimiz birden öldürsek oyun bitiyor ya. Ölme. Sakın ölme.
Do.
Heh. Evet. Baresta. Çık şimdi. Çık şimdi. Zombileri yanıma çekmeye çalış.
Oğlum ateş etme dur. Oğlum niye ateş ediyorsun?
Sana etmedi.
Oradakilerin hepsini patlatacaktım. Ben oradaydım. Barasta'nın yanındaydım.
Bu ne?
İşte Barasta. Diz onlardan bir yere patlatacağız. Çabuk çabuk diz diz, ben buraya bakıyorum.
Bende yok. Bende yok onda.
Yok mu? Var oğlum be. Bak on tane o işte.
He.
Çabuk çabuk ben öldürmeye çalışıyorum onları.
Abi hangi tuşla diyor?
Diz diz. Silahtan diziyorsun. Ateşten diziyorsun gene. Çabuk çabuk aga çabuk çabuk çabuk. Düzgün diz, öyle yapma, bir yere diz. Tamamdır. Şimdi çekiyorum zombileri oraya. Sakın ateş etme sen. Ben öleceğim. Bak. Tamamdır, ben öldüm. Azıcık zombi kaldı, gördün.
Tamam.
Çok ben de oraya duruyorum.
Uzi'yi alırım.
Çık çık, Barasta geldi. Çık kanka, çık oradan. Sakın ateş etme. Zombiler nasıl, nasıl buraya geliyor?
Nasıl patlatıyorsun onu? Sıkarak.
Ateş edince. He, dur bak. Şimdi hepsi gelecek ya buraya. Pat diye bir sıkacağım.
Dur şeytan ölecek.
Ben de sıkma, ben de şeytana sık, sen öldür. Sakın buraya öldürme. Tamam tamam, bırak bırak şeytanı. Şeytan patlattı öldü. Ben Barasta bulmaya gidiyorum.
Of ne çıktı?
He tamam gel.
Patlatıyorum.
Patlatma, ben varım. Patlat. Bak kendini ne patlat. İyi ben de. Gel şimdi kutu topla. Al al. Tamamdır kanka, sen de al iki tane. Kanka Barasta dizeceğim ben oraya. Dizecektim daha doğrusu.
Bana geldi. Abi şeytan, o şeytanı öldüreceğim.
Kanka. Kanka içinde kaldım, ben kendimi öldürdüm. İçinde kaldım için. Kanka ben alacağım. Ben ne ben ne kullanacağım şimdi? Ayıp ediyorum. Çık şuraya da barasta dizeceğim. Bir yere barasta dizmem lazım acele.
Dur.
La la la. Öldüm ben gene. <laughs>
Abi.
Ölme sakın. Heh, doğdum ben, tamam.
Dur şu kutuyu almam lazım.
Hey ben alacağım onu.
Tamam al onu.
Elleme. Gel şuraya barasta dizeyim. Gel yanıma gel.
O.
Yanıma gel.
Abi iki tane şeytan.
Yanıma gel. Aa barastam yok.
Abi.
Çabuk, bende ulti var. Sen diz. Diz, ben tarıyorum. Ay ay. Salak yani şeytan patladı.
Kaç kaç kaç.
Çabuk doğman lazım senin. Çabuk doğman lazım.
Hadi do.
Heh.
O.
Ben can dolduruyorum. Barasta çıkmadı. Barasta çıkana kadar topluyorum ben. He çıkmış lan barasta.
Aa. Ben şey Uzi'm nerede ya?
Çık gel şuraya çek. Gel şuraya çek. Öldü ya, gidiyor hepsi. Ha siktir, kendimi sıkıştırdım, ben çıkabilirim. Şeytan var ya şeytan.
Şeytanı öldürmemiz lazım bunları dizmek için.
Ben sıkıyorum zaten. Öldürdüm tekine.
Dur dur ben şatkanla sıkacağım.
Bende de var şatkın.
Tek atıyor oğlum artık shotgun. Güçlendi. Biz bu zamana kadar niye shotgun almadık ki?
Hadi de oğlum.
Ben şuraya silah almaya gidiyorum ben.
Ben de almaya gidiyorum.
Ha shotgun çıktı. Ha çıkmamış. Ha shotgun çıktı, tamam gel kanka. Ben seni korurum. Ben ölüyorum lan.
Aa, öldürdüm şeytan.
Sesi duyuyor mu? Papa papa papa.
O Uzi'ye double arm şey double mermi kal gelmiş.
<laughs>
Neyse adam beni vurma.
Hem de daha da çok daha da çok tarıyor. E ben alacaktım. Baretta. Aa yeni şey gelmiş. Bu ne? Dur. Yuva yapıyoruz herhalde bununla kendimize. Dur. Aa bomba. Eee evet. Çık. Eee bak gitti. Ay. Önüme attın kanka. Kanka bana atma.
Dur çekil.
Kanka. Kanka çık oradan. O benden.
Hop. Abi.
Bunu şeytana atmak lazım kanka.
Uzi.
Kanka. Adını.
O.
Eee.
Wow.
Baktı. Kaç kaç kaç. Kaç ama.
Bum.
Kaç bomba yolladım.
Anam zombiler beni yiyecek.
Shotgun nerede? Shotgun nerede? Niye sıkmıyorsun lan? Hı. O yeni şeyler geldi.
Oh. yirmi ne?
Anam. <laughs> Anam diye bir şey geldi. Shotgun'a güç geldi.
O öldürdüm şeytanı.
Shotgun'a güç geldi kanka.
O şeytanı öldürdüm de ben öldüm.
Shotgun'a güç geldi.
Dur şeytandan ne şeyler çıkacak?
Ay ben Prosten'i diyorum. Aa şeyler de gelişmiş.
Ne?
Pompalar. Kanka aralarında kaldım. Aga şeytan beni öldürüyor. Öldüm. Lan bana da kutu bırak lan az.
Kaçmam lazım. Tamam al bak burada var.
Ne?
Bayağı bir var hem de.
Gangster geldi.
O şeytanı sıkıştırdım. O öldü.
Beni sıkıyordun uyandırayım.
Şeytan içinden.
Eee bre.
Ah.
Oğlum bir öldüremedim, mermim bitiyor. Ay.
Dur can alayım şuradan.
He öldürdüm.
Oh.
Can nereden alıyor? Salak can kendiliğinden alıyor.
Kutulardan alıyorum.
Bakayım yeni neler geldi.
Dur bomba açayım.
Attım ben, kaç. Pam. Pam. Pom. Pam. Şeytana bomba yolladım ben. Oğlum şeytana hiçbir şey olmuyor.
O tek atıyor artık şeytan.
<laughs>
O şeytan ağzı.
Şeytan tek atmadan değil oğlum. Ben şey... Aa, tekli var tek.
O pum aralarında patladı.
Seni vurdum oğlum, ben vurdum seni.
Şeytan seni orada tutmam lazım.
He tamam, benim silah çıktı.
Of.
Gel yanıma.
O kanka. Kanka o ortalarında kaldı.
Kanka.
O bomba attım oraya yalnız. Bum.
Oğlum ne yaptın oraya öyle sen? O kadar kastı ki bilgisayar.
<laughs> Aynen.
Oğlum bomba atma hep la. Öldüm. Hep, hep ben ölüyorum.
Abi.
Dur ben oradaki kutuları alacağım. Hey beni sıkma. Ay beni sıkmadım.
Alayım ben şuradan mermi. Altı tarayacağım.
Ay bomba attım. Çık çık, ben aralarına girip bombayı alacağım. Sıkma. Puh. Ha siktir, bombaya kendim de yakalandım. Aa.
Attım bomba. Evet arkadaşlar geri döndük. Ve o
Kanka. Kanka ben neredeyim? Ben gene öldüm.
yavaş yavaş geliyor.
Kaç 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 kaç. Dur ben kutuları alayım.
O ben şeytanı öldürdüm. İçinden ne çıktı?
Ay bomba attım. Aa bombayı çok uzağa atabiliyorsun artık.
Öldüm öldüm.
Videodayız.
Videodayız.
<gasps> Baskın yaşadık.
Gel. Şeytan buraya.
Aa.
Dur şu o kutu benim can.
Bombaları bombayla patlattım. Oğlum tek şeytan mı kaldı? Şu, aga dur, şu girişe Paris'te düşeceğim.
Abi.
Çık. Aa beni niye sıkıştırıyorsun?
Gel.
Ah tamamdır, bekle. Aga bekle. Hepsi dolaşınca sıkıyor.
Dur şunu bir.
Aa öbür tarafa da geldi döşeyelim. Ha siktir, öbür tüyler geldi zaten.
Dur patlatıyorum oraya.
Hayır hayır ben patlatacağım.
Pum.
İki tane zombi var siz oraya.
Kaç.
Aa ölüyorum ben. Öldüm. Dur orada.
Buradaki kutular anam.
Kutu lazım bana. İlerle şuradaki kutular benim.
Abi Uzi'yi alayım ben elime ya.
Evet tamam, Samsung çıktı.
Uaa, aralarına daldım.
Shotgun.
on beş kişi.
Biliyor musun onu?
Hayır.
Kankacığım. Evet, Osuruk kardeşlere başlayalım.
Evet arkadaşlar bugün de bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bu videoda güzel bir videoydu ve bay bay.